V T R Spor YouTube kanalına ve analiz programına hoş geldiniz. Sezon boyunca transferleri sizler için izleyip analiz etmeye çalıştık ve oyuncular hakkında ön bilgi anlamında bilgilendirmeler yapmaya çalıştık. Artık lig başlıyor ve bizim de tra-, programlarımızın formatı biraz daha değişiyor. Artık olan transferlerden çok transferler tamamlandıktan sonra kadrosunun yapısına dair düşüncelerimizi, bilgilerimizi, gözlemlerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bu anlamda da ilk videomuza Göztepe ile başladık. Neden Göztepe ile başladık? Ligdeki takımları değerlendirdiğimizde hem önemli bir değişimi tamamlayan hem de kadro iskeletini lige hazırlayan en hazır takım Göztepe desek yanılmış olmayız. Bu anlamda da oluşan kadro mühendisliğini Göztepe özelinde sizlerle düşünmeye, paylaşmaya ve bilgilendirmeye çalışacağız. Programımıza başlarken ilk önce Göztepe'nin oyun prensiplerine bakalım. Göztepe geçtiğimiz sezon lige kattığı fiziksellikle dikkat çeken bir takımdı. Stanimir Stoilov, Bulgar teknik adam, Göztepe birinci ligdeyken Aralık ayında göreve gelmişti ve gösterdiği performans ile de takımı Süper Lig'e taşımıştı. Süper Lig'de de geçtiğimiz sezondan atmış olduğu temeli Süper Lig'e tanıdı ve taşıdı ve takımı bir seviye daha yükselterek Avrupa mücadelesi içerisinde mücadeleci bir takım yaptı, rekabetçi bir takım yaptı. Aslında lige çok iyi başlamıştı. Ocak ayına, Şubat ayına kadar çok iyi bir giden Göztepe vardı ama özellikle Şubat ayında yaşanılan sakatlıklarla birlikte kadroda yaşanan temel problemler Göztepe'deki ivmenin gittikçe düşmesine ve Avrupa yarışından uzaklaşmasına neden oldu. Ee, bireysel olarak baktığımız performanslarda yükselen oyuncular oldu. Sakatlıkların engel olduğu oyuncular oldu. Onların hepsini uzun uzun değineceğiz. İlk önce Göztepe'nin bir oyun prensiplerine bakalım. İlk önce bir savunma anlayışına bakalım Göztepe'nin, ki bence Göztepe e, iyi bir savunma takımıydı ama kolay gol yiyebilen bir takıma dönüştü ligin devamında. Ön alan presine ve rakibi kendi yarı sahasında karşılamaya çok önem veren bir takım. Bu anlamda savunma çizgisini öne taşıyan bir takım. E, takımı beş artı beş gibi ikiye bölümünden bahsedebiliriz. Orta sahadaki ikili artı öndeki üçlü ile rakip merkezine beşe beş birebir eşleşmelerle basan bir takım. Rakibi merkezden top oynatmamaya çalışan bir takımdı. Ee, kanat bekleri rakip bek ve rakip kanat oyuncusu arasında orta çizgiye yakın bir şekilde pozisyon alıyor. Rakibin oyun kurulum tercihine göre kanat bekler baskıyı planlıyordu. Burada eğer rakip bekleri üzerinden çıkmaya çalışırsa kanat bekler rakip bekleri kadar ön alana baskıya çıkıyordu. Eğer rakip uzun top vurmaya çalışırsa kanat bekler de daha çok geriye gelip kanat oyuncusunu marke etmeye çalışıyordu. Ee, rakip eğer uzun top vurursa burada stoperlere çok iş düşüyordu. Çünkü o uzun topun karşılanması ve rakibi Orada pas yapma imkanı, rakibin kendi yarı sahasına yerleşme imkanı vermemesi gerekiyordu Göztepe'nin. Stoperler de bu anlamda fiziksel aktiviteleri yüksek ve hava toplarının karşılayıcı bir pozisyonda olması gerekiyordu. Ki sezon boyunca da zaten bu anlayışı, savunma anlayışı da Göztepe'de gördük. Savunma anlayışındaki temel problem Göztepe'nin, hatta çözemediği problem set savunmasına yerleştikten sonraki anlayışıydı. Daha çok gömülü bir savunmaya giriyordu artık. Beşli bir savunma, önünde üçlü bir orta saha artı iki tane de forvet vardı. Ama sezon boyunca bu beklerinin ve stoperlerin önündeki boşlukları bir türlü dolduramadı. Forvetleri genelde o bölgeler açılmadı. Yani beş dört bir gibi karşılamadı rakibini. beş üçlü bir düzenle karşıladı. beş üç iki gibi karşıladı. Bu rakip beklere oradan orta şansı, orta açma imkanı verdi. Göztepe'de sezon boyunca bir dizilimsel problemleri bu. O dizilimsel problem bir çözüm üretemedi ve rakipler hep buradan bek stoper arası paslardan işlemeye çalıştı Göztepe'yi veya topu hızlı bir döndürüp ters kanattaki boşluklardan orta şansı yapma imkanı buldu ve bunu hep e, sıkıntı doğurdu takıma. Savunma anlayışı deyince kaleci performansına da bakmak lazım. E, kolay goller yedi Göztepe. Kalecilerinden standart bir performansı alamadı maalesef. O da Göztepe'nin e, maçlarının kırılmasına neden oldu biraz. Hücum e, performansına baktığımızda ise Göztepe'de Stoilov geriden oyun kurulumunu riskli bulan bir teknik adam. Ve geriden sürekli uzun toplar vuran ve rakip yarı sahada düşen toplara, ikinci toplara agresif baskı yaparak topu kazanıp rakip kaleye olabildiğince hızlı inmek isteyen bir anlayışa sahip. Ligin ilk yarısında bu anlayış daha çok iş yapıyordu. Özellikle Soler'in de varlığıyla birlikte daha çok Göztepe merkezden tehditkar bir takımdı. Tabii rakip karşı, e, kapandığında ikinci topları alsa bile Göztepe boş alan bulamadığında bu sefer hücumun ikinci evresi başlıyordu. Biraz daha pas yapmaya, stoperlerini rakip alana yakın noktada topa dahil etmeye çalışıyordu ama Göztepe yine burada pas yaparak garanti bir hücum ağı aramıyordu. Yine uzun top vurarak, dikine toplar oynayarak pas hatası yapsa bile bunu deniyordu. Çünkü Göztepe hücum çıkışlarında pas hatası yapmaktan, topu rakibe kaptırmaktan korkan bir takım değil. Bunun sebebi de şu: Göztepe yine topu kaybettikten sonra, rakibe topu Göztepe'de aldıktan sonra hücuma hazırlanma aşamasında rakibi yine tuzağa çekip yine presle topu kazanıp rakip kaleye inmek isteyen bir takım. Yani hava topunu vurup ikinci topu alıp direkt hücuma geçmeye çalıştığı gibi hücumda sete oturmuşken uzun paslar, dikine paslarla pas hatası yapsa bile rakip hücuma çıkmaya hazırlansa da hemen şok preslerle topu alıp yine rakibi hazırlıksız yakalamanın bir stratejisi var. Yani bazen üçüncü bölgede kaptırdığı toplar bile rakibi hazırlıksız yakalamanın bir hazırlayıcısı. Göztepe'nin bir hazırlama stratejisi. Bu da Göztepe'nin temel hücum prensiplerinden birisiydi. Bireysel performanslara baktığımızda geçen sezonki e, kaleden başlayalım. Lis Göztepe alt ligden Süper Lig'e çıktığında performansı ile taraftarın sevdiği bir isimdi ama Bu nedenle zaten sezon başında da taraftar çok baskı kurdu Lis'i istiyoruz diye. Sports Republic'te transferin son dönemlerinde başka hedefi vardı ama orada yaşanan kaleci sıkıntıları nedeniyle, sakatlıklar nedeniyle biraz daha beklemek istemedi ve Lis'i kadroya kattı. Ancak Lis sezon boyunca Göztepe'nin e, ideal bir performansına sahip olamamasına neden oldu. Kalede sürekli bir standartsızlık oldu. Kolay golleri yeme gibi durumları oldu. Bu da e, hem özgüven olarak, ki kalecide özgüven ve mental güç çok önemlidir, E, Lis'in geriye gitmesine neden oldu maalesef. Arda bir dönem kaleye aldı ama Arda da çok istikrarlı sonuçlar yapamadı. Kendini hazır tutamadı. Yedek kalecilerdeki en önemli şey mental olarak güçlü kalmak ve kendini hazır tutabilmektir. Arda da burada yetersiz kaldı ve sezon boyunca Göztepe istediğini alamadı kaleci mevkiinden. Stoper hattına baktığımızda Taha, Heliton, Bokele, Miroshi, E, ligin ikinci, hatta Nisan, ligin ikinci yarısında kadroya katılan Furkan e, Bayır gibi opsiyonları vardı Göztepe'nin. İdeal olarak Taha'yı sağ stoperde, Heliton'u stoper merkezinde gördük. İlk olarak sol stoperde ligin başlarında Miroshi'yi gördük ama Fenerbahçe maçında ters kanattan gelen iki ortaya etkisiz kalması ve devamlı sakatlık yaşaması da onun o bölgede istikrar sağlayamamasına ve bir daha oynayamamasına neden oldu. Orada yeni transfer Bokele oynamaya başladı. Göztepe sezon boyunca Taha, Heliton, Bokele gibi üçlü bir stoper hattına sahip oldu. Ee, devamında Furkan geldi de Furkan da yine rotasyonda oldu. Taha daha çok sağ stoperde oynayan Taha ayağıyla top paslar kurabilen, daha topu iyi kullanabilen bir oyuncu ama Stoilov bu noktada ondan onu çok talep etmediği için o özelliğini çok gösteremedi. Biraz da diğer stoperlere göre atletizm özelliğinin, biraz daha çevikliğinin biraz daha geride olması da Stoilov tarafından biraz çok tatmin olunmamasına neden oldu ve sezon içerisinde biraz per, e, formasını kaybettiği anlar oldu. Defansın liderliğinde Heliton vardı. Heliton e, iyi bir fiziği var. Öyle çok açık alanda yavaş da diyemeyeceğimiz, böyle öne baskıya da çıkabilen, savunmanın her bölgesinde de rakip takibi yapabilen bir oyuncuydu. Bu anlamda dikkat çekiyordu ama Heliton'un Bulgaristan'dan gelirken de Göztepe performansında temel bazı eksiklikleri vardı. Bu da saha içerisinde karar vermesi gereken an kısaldıkça ve opsiyon çoğaldıkça, çoğaldıkça doğru kararı verememe, sezgilerini iyi kullanamama gibi özellik eksiklikleri vardı Heliton'un. Bu da onun performansında bazı anlık hatalar yapmasına, hatta uyudu dediğimiz anlara neden oldu. Çok istikrarlı performans veremedi. Ama benim özelimde öncelikle eksikliği rakip takibi konusuydu. Rakibi takip ediyor ama rakibi takip etme konusunda bir iki saniye geç karar veriyordu. Ee, bu da mesela Başakşehir deplasmanda dört bir yenilgiyle sonuçlanan maçı örnek göstermek gerekirse Piontek'in de rakip yarı sahaya gelen bağlantıları e, Heliton'un geç takip etmesiyle sonuçlandı ve orada Göztepe'nin merkezde yaptığı pres hep kırıldı ve rakip orada presi kırıp kanattan Göztepe'ye karşı birebir hücum yaparak hep skor üretmesine, duran toplardan sonuçlar almasına neden oldu. Heliton biraz sezon boyunca mesela Gaziantep'te Halil Dervişoğlu'na karşı da burada çok iyi performans gösteremedi. O da eksiklik oldu. Ee, onu da düzeltmesi gerekiyordu bence Heliton'un ama burada da bir eksikliği var. Sol stoperde daha çok Bokele'yi gördük. Bokele savunmadaki atletizm seviyesi en üst düzey oyuncu. Belki de istatistikleri de öyle. Son kontrol etmedi ama istatistikleri de çok iyidir. Ee, fiziksel karşılama, ikili mücadele, hava toplarında top kazanma anlamında. Ee, çok güçlü ve hızı, çevikliği de olan bir oyuncu. Ama e, topu kullanma konusunda çok zayıf. Sol ayağını zaten hiç kullanamıyor. Sağ ayağıyla da böyle sakin olup doğru pasları görebilme anlamında yetersizlikleri vardı. Bu da e, ideal bir stoper olmasından biraz daha engelledi e, Göztepe'de. Furkan e, daha çok stoperde oynadı ligde ikinci yarı geldikten sonra. O da fiziksel aktivitesi, agresifliği, sağ ayağıyla yine nispeten oyun kurabilmesi anlamında katkılar verdi. O da ama sol stoper oynadığında sol ayağı biraz zayıf ayağı olduğu için o da çok iyi bir katkı veremedi. Ee, Nisan vardı stoper hattında. Nisan daha çok stoperde gördüğümüz, alt ligdeyken Göztepe'nin de çok da performansını da göremediğimiz bir oyuncuydu ama e, sezon içerisinde o daha çok kanat bek olarak kullanıldı. Onun performansını birazdan değineceğiz. E, bu da Göztepe'nin stoper hattında rollerin Taha, Heliton, Bokele üzerinden gerçekleşmesine neden oldu. Ama sezon içerisinde bu rakip takibi aşamasında yapamayıp rakip takımın forvetlerinin, bu kanat oyuncuların bağlantı olmasında sıkıntı yaşadı Göztepe e, stoper hattı. Kanat beklerine geldiğimizde Göztepe'nin sağ kanat bekine Ogün ve Nazım ile başladı Göztepe sezona. Nazım biraz tempo sorunu yaşadı. O gün de savunmada biraz daha çabukluğuyla, böyle hamleli yapısıyla katkı verdi ama hücumda orta olsun, şut olsun, basit paslar olsun, kilit paslar olsun o noktada doğru karar veremedi ve hücumda ekstra bir opsiyon olamadı Göztepe'de. Sol kanat bekte Calma ve İsmail ikilisini gördük. Calma yeni transfer olarak gelmişti takıma. O çizgiye sezon boyunca katkı, sakatlanana kadar katkı vermeye çalıştı. Hem ayağı iyiydi, paslı oyunlara dahil olabildi. Hem hücuma ekstra orta opsiyonu olabildi ve hücum katkısı iyiydi sezon oynayabildiği dönem boyunca. İsmail daha çok Calma sakatlandıktan sonra forma giydi. O ilerleyen yaşına rağmen Stoilov antrenmanlarının verimini aldı ve fiziksel olarak belki de hazır dönemlerinden birisini yaşadı. Bu kariyerindeki en hazır dönemlerinden birilerini yaşadı Göztepe döneminde. Hiç sıkıntısı olmadı. Ama o da bir darbe sonucu bir sakatlık yaşadı ve o da devamını getiremedi. Ee, orta sahada Deniz, Miroshi, Ahmet, Doğan, Solet olarak başladı Göztepe. Sole Deniz ikilisi sezona başladı. Sole dikine oyunları, top taşıyabilmesi, e, hücuma yapmış olduğu katkılarla çok dikkat çekti. Sakatlanmasaydı belki Romulo gibi o da transferin önemli bir ismi olacaktı ama sakatlık şanssızlığı yaşadı. Tabii böyle bir hücumda ekstra opsiyon bir oyuncu olunca Deniz daha çok geçiş savunmaları yapma, savunmada önlemler alma anlamında katkıları vardı.
Ama sakatlandıktan sonra Sole oraya Miroshi geldi. Miroshi'nin oraya gelmesi demek Göztepe'nin hücumda biraz geriye gitmesi gerek. Orta sahada iki tane altı buçuk numara özellikle oyuncuyla oynaması demek. Çünkü Sole sekiz, sekiz buçuk, on tüm pozisyonları oynayabilen bir oyuncuydu. Bunu kaybetti Göztepe. Ee, tabii iki tane altı buçuk olunca bu sefer orta sahadaki oyuncuların top taşıması gerekti. Deniz burada pas ve top taşıma anlamında katkılar sağlamaya çalıştı ama hani deriz ya bölüm sonu canavarı gibi Göz, e, Deniz'in gelişimindeki en önemli nokta o teknik noktayı bir türlü geçemedi. O canavar dediğimiz o kendisi için en önemli eşiği atlayamadı. O da Göztepe'nin hücumlarının olumsuz etkilenmesine neden oldu. on numara bölgesinde Tijanic, Hugo, Matsuki gibi üç tane opsiyonu vardı Göztepe'nin. Tijanic Fenerbahçe ligin ikinci haftası Fenerbahçe maçında sonradan girip gösterdiği performansla bir opsiyon olabileceğini gösterdi ve ligin ilk yarısının sonuna kadar da ciddi bir katkı verdi. Hücumda ekstra Romulo'ya en çok yardımcı olan oyuncuydu. Ee, ama ligin ikinci yarısında o istikrarını sağlayamadı o da. Matsuki bence teknik meziyetleri çok iyi, çok yeterli bir oyuncu ama onda fiziksel aktivitedeki temastaki agresiflik düşüklüğü onun ideal olarak Göztepe kadrosunda olamamasına neden oldu. Ee, Victor Hugo da yine Matsuki gibi o pozisyonunu bulamadı. sekiz numarada da on numarada da değerlendirildi ama o da biraz daha agresif eksikliği, temasta güçlü kalamama gibi problemler oldu ve potansiyelini sahaya yansıtamadı. Forvet hattına Göztepe e, Romulo Juan ikilisiyle başladı. Transferin son günlerinde Fofana geldi. Ayrıca geçen sezondan takıma devam eden Kubilay vardı takımda. Kubilay uzun süreli bir sakatlık yaşamıştı. O sezonun ilk yarısında oynayamadı. Daha çok Romulo Juan attı. İlk on birde sonradan giren Fofana hamlesini gördük. Fofana sonradan girdiği birkaç maça direkt etki etti ama o da sezon oynadığı dilim boyunca hiç tam fiziksel olarak hazır olamadı. Romulo takımın en dikkat çeken oyuncusuydu. Geri geri geldi on numara gibi bağlantı yaptı. Geri geldi hava topu karşılamaya çalıştı. Daha çok hücumları organize eden ve bitiren oyuncuydu ve takımın en büyük yıldızıydı ki bu sezonda satılmasını bekliyoruz. Juan da fiziksel aktivitesiyle çok öne çıkan bir oyuncuydu. O da e, sakatlık sorunları biraz daha istikrar yakalamasına neden ol, e, yakalayamamasına neden oldu. Oyuncuyu olumsuz etkiledi. Aslında olanından çok daha iyi potansiyelini sahaya yansıtabilecek bir oyuncuydu. Ee, daha sonrasında Fofana'nın sakatlığı sonrasında artık Göztepe yeni bir forvet aldı. O da Emerson'u kadrosuna dahil etti. Emerson da fizik atletik özellikleriyle dikkat çekiyordu. O fiziğine göre sahada gezen mobil bir oyuncuydu. Ama o da maalesef e, ideal bir yapıya ulaşamadı ve ikinci yarıda Göztepe'ye çok katkı sağlayamadı. Biraz uzun oldu. Göztepe'nin geçtiğimiz sezonki bireysel performansları, oyun amacı tamamen bunun üzerineydi. Şimdi lige başlarken Göztepe ilk önce ayrılıklarını e, tamamladı. E, orta sahada Doğan gibi oyuncusu, Victor Hugo, Maski gibi oyuncular takımdan ayrıldı. Sezon boyunca dahil olamayan Nazım Sangare e, kadrodan ayrıldı. E, Nisan sağ kanat bekte çok sürpriz performans veren bir oyuncuydu. O takımdan ayrıldı. E, Daha sonrasında Romulo'nun yine ayrılmasını bekliyoruz. Sole'nin sakatlığı sonrası orada bir devam edilemedi. Yani Göztepe ciddi bir kabuk değişimi girmek zorunda kaldı. Hem takımın en önemli oyuncusu Romulo ayrılacak hem de takımın tamamlayıcı parçalarında ayrılmalar oldu. Bu anlamda Göztepe henüz kalesine bir hamle yapmadı. Lis ve Ekrem ikilisiyle devam ediyor. Geçen sezondan Arda takımdan ayrıldı ve Bandırmaspor'a kiralandı. Bu noktada Göztepe'lilerin kalede ciddi bir beklentisi var. Bir değil hatta iki hamle bekliyor. Lis'in ayrılıp yerine yabancı kaleci, bir de rotasyona yerli kaleci beklentisi var. Orada daha Sports Republic'in e, tam net hamlelerini göremedik. E, bu sezon içerisinde belki giderilebilir Eylül ayına kadar. Stoper hattında Taha ile sözleşmeyi uzattı Göztepe. Taha yatırımının arkasında duruyor ve devam ediyor. Heliton Bokele ikilisi takımda kaldı. Furkan şu an devam ediyor. Bu bölgeye Brezilya'dan e, Godoy'u getir transfer edildi. otuz iki yaşındaki oyuncu. E, Godoy otuz iki yaşında olması tabii taraftar tarafından biraz kuşkuyla karşılandı. E, nasıl bir etki eder bilinemiyor şu an. E, ama fiziksel özellikleri çok üst düzey bir isim. Hızlı, çabuk, yani otuz iki yaşına göre çok hızlı ve çok çabuk diyebileceğimiz bir oyuncu. Hazırlık maçlarında çok istikrar sağlayamadı. Sakatlık, küçük sakatlıklar yaşadı. Biraz e, oynadığı maçlarda Heliton yerine merkez stoperde oynadı. Antalya ile olan, olan maçta da daha çok sol stoper gibi denendi. Ama ideal bir mevkisini tam bulamamış bir görüntüsü vardı. Orada Stoilov'un biraz artık kararını bekliyoruz. E, stoper hattında Taha, Bokele, Furkan'dan birisini, merkezde Heliton veya Godoy'un oynamasını bekliyoruz ama sol stoperde artık Godoy mi oynar yoksa sağ stoperde saydığımız Bokele, Furkan'dan birisi mi gelir bilmiyoruz. E, temel beklenti de sol stopere bir yabancı hamlesinin gelmesi yönünde. Çünkü bu bölgede oynayan sağ ayaklı oyuncular oyun kurulumuna hiç katkı veremiyorlar. Orada oynayabilecek tek sol ayaklı oyuncu da Heliton. Heliton da buraya geldiğinde Göztepe'nin e, biraz oyununa kurmasına etki edebileceği gibi orada hem bekinin arkasını savunma, hem stoperi savunma, hem rakibi için ön alana çıkma konuda atletizmi çok yeterli görünmüyor. Zaten Göztepe geçen sezonda bek stoper aralarını alan koşularda biraz sorun yaşamıştı. O bölgeye hem sol ayaklı hem atletizm seviyesi yüksek, savunmada da açıkları kapatabilen bir transfer olursa Göztepe savunma seviyesini iyice yukarıya taşıyacaktır. Ee, kanat beklere bakalım. Göztepe'nin kanat bekleri geçtiğimiz sezona göre çok değişti. Bence zaten Göztepe'nin oyununu hep yayınlarımızda anlatıyorduk. Göztepe oyununu bir üst levele taşıması için kanat beklerinde ciddi değişim yaşamalı diyorduk. Sağ kanat bekte Nazım, Ogün, Nisan üçlüsü oynuyordu. Hani Ogün savunma konusunda e, ne kadar e, fedakar hamleler yapsa da hücumda yetersizdi. Nazım temposu hiç yoktu. E, Nisan ise ilerleyen yaşı nedeniyle yüksek tempoda oynayamıyordu. E, bu noktada Göztepe sağ çizgideki temposunu yükseltmesi elzemdi ve bu konuda en cüretkar hamleler geldi. Ligimizde geçen sezon Arda Okan Adana Demirspor'da gösterdiği performans da çok dikkat çekmişti. Oraya o geldi. E, hücum özellikli bir oyuncu.
Kanattan beke evrilmiş bir oyuncu. Göztepe'de biraz daha hücum özelliklerini daha rahat kullanabileceği bir yerde ama e, savunma konusunda eksikleri var. Hücumda her ne kadar dribling yapıp rakip ceza sahasında koşular yapsa da e, savunmada geniş alanlar bırakabiliyor. O alanlarda temposuyla kapatma konusunda kendine güveniyor ama yine de savunmadaki e, biraz daha bilinci ve uyanıklığı biraz daha artmalı. O boşlukları daha doğru e, doldurabilmeli ve pozisyonunu doğru alabilmeli. Hazırlık kampında bu bölgedeki o günün sakatlanması sonrası ve Arda Okan'ın savunmada vermiş olduğu açıklar Stoilov tarafından biraz daha transfer önceliği oldu buraya ve Brezilya'dan yine Ruan Teixeira geldi. O da otuz yaşında bir isim. Amerika'da gösterdiği performansla hücumda çizgiye tempo katabilen ve sıfıra kadar inip e, yaratıcı paslar, şut pasları verebilen bir oyuncu. Brezilya Serie B'de gösterdiği performans ise savunma anlamında daha güçlü bir oyuncu olarak gördü. Çünkü çabuk ve hızlı olması ve temaslı oynayabilmesi birebir savunmalarda gerideki boşlukları doldurabilmede ona önemli avantajlar sağlıyordu. Böyle olunca Göztepe sağ çizgisinde hem hücumda hem de savunmada iyi katkı verecek iki opsiyona sahip oldu ve bence bu bölgeyi çok iyi bir şekilde doldurdu. Geçen seneye göre çok yukarıya çekti bölgesini. Sol kanat bekte Calman'ın uzun süreli sakatlığı sonrası onunla devam edilmedi ve oraya Fransa ikinci Ligi'nden Çerni getirildi. Onu da analiz videosunda çekmiştik. Çerni de e, takımdaki fiziksel, tekniksel dengesi en ideal oyuncu. E, hem topu ön alana taşımada, hem orta açmada, hem çizgiye yapışma anlamında katkıları vardı. Savunma konusunda da pozisyon almaları iyiydi ki Antalyaspor'da hazırlık maçında ben de tribündeydim ve orada izlediğimde iyi bir seviyeden giriş yapmıştı. Bazı eksikleri var ama e, bence Göztepe Calman'ın daha da ilerisine götürebilecek, tempo katabilecek çizgiye bir oyuncu getirdi. E, sol kanat bekte İsmail yine yedekte. E, o yine hem abilik yapıyor takıma hem de bu bölgede rotasyonu dolduruyor. Uğur Kağan var ayrıca burada. Uğur Kağan da hani ayrılabilir. Bu konu biraz sürpriz ama hem sağ çizgide hem sol çizgide oynayabilmesiyle orada rotasyon derinliğinde olabilen bir oyuncu. Orta sahaya baktığımızda az önce bahsettiğimiz gibi Deniz ve Miroshi sezonu kapatmıştı. Deniz hücumda pas opsiyonu olamama, yani bu pasları yönetememe, dribling edememe konusunda sıkıntıları var. O nedenle buraya ilk olarak Raldney transfer edildi ve hemen transferin başında tamamlandı bu süreç. Raldney, Deniz'in profili gibi yine altı buçuk sekiz numara oynayabilen bir oyuncu, iki yönlü oynayabilen bir oyuncu, prese katılan bir oyuncu, baskıyı iyi yapabilen oyuncu ve Deniz'e göre topu daha iyi kullanabilen bir oyuncu. Ee, üçlü organizasyonlar, kanada yakınlaşma, merkeze yakınlaşma, topu olumlu kullanma anlamında Deniz'in daha da ilerisine götürebilecek nokta ama tabii Deniz'in biraz daha gençliğin de etkisiyle fiziksel olarak yapısı Rodney'e göre biraz daha iyi geliyor bana. Deniz biraz daha rakiple temasla geriye daha çok dönen bir oyuncu. Rodney biraz daha tek temasla topu almaya çalışan, o presi biraz daha duygusal da yapabilen bir oyuncu. Ama yine her noktada Rodney Deniz'in üzerinde bir oyuncu olarak o bölgeyi bir yükseltme olarak görebiliriz. Ee, sol orta sahanın solunda Miroshi ve Ahmet'i göreceğiz bu rotasyonda. Miroshi geçen seneden devam eden oyunu ne devam edecektir? Savunmada biraz daha açıkları kapatmaca, top kazanma, hücumda yine sürpriz koşular, sürpriz ceza sahası koşuları yapabilme anlamında katkı verecektir. Ahmet sakatlığı nedeniyle hazırlık kampını iyi geçiremedi. Onun artık performansını merak ediyoruz ama o da topu yönetme, agresiflik, mobillik konusunda Göztepe'ye katkı sağlayacaktır. Bu bölgede bir de Furkan Malak var, yirmi yaşındaki oyuncu. Furkan Malak geçtiğimiz sezon ikinci yarısı Southampton takımında kiralık olarak geçirdi alt yaş takımında ve hazırlık kampında fizik olarak çok gelişmiş göründü. Ama biraz daha oynamaya ihtiyacı var. Oyun bilgisini arttırmaya, agresif olmaya ihtiyacı var. Biraz ikili mücadelelerde korkak girdiği anlar oluyor. Stoilov oyunda bunu yapmamamız lazım. O konuları biraz daha öğrenmesi lazım. Belki de kiralıkta ayrılabilir. on numara bölgesinde çok keskin bir değişim oldu Göztepe'de. Tijanic daha çok pas bağlantılarını yönetebilen, prese de katılabilen, savunma katkısı da verebilen bir oyuncuydu. Matsuki bağlantılarıyla teknik yapısı öne çıkan ama temasta başarısız bir oyuncuydu. Victor Hugo da yine Matsuki gibi temasta agresiflik sorunlar yaşayan bir oyuncu. Bunların üçü de ayrıldı. Oraya ilk önce Fransa ikinci Lig ekiplerinden Olaitan, e, Grenoble takımında forma giyen Olaitan kadroya katıldı. Olaitan Stoilov'un oyununa uyan fizikselliğe sahip bir oyuncu. İki yönlü çalışabilecek bir oyuncu. Ee, geçiş hücumlarında topu rakip kaleye hızlı taşımada olumlu katkılar verebilecek bir oyuncu. Ama onun da şöyle bir e, problemi var. Biraz son kararlarında, pas kalitesinde Tijanic'in daha gerisinde ama agresiflik, top taşıma ve fiziksel anlamda tüm üç oyuncudan daha ilerisinde bir oyuncu. Biraz daha Stoilov oyununa yatkın bir oyuncu. Olaitan'ın şöyle bir güzelliği var. Hani sadece topla dikine gidebilen bir oyuncu, sahayı tarayabilen, uygun pas opsiyonlarını da görebilen bir oyuncu. Mental olarak da güçlü bir oyuncu. Onun tek sıkıntısı sadece pası iletmede ve final kararlarında, şut noktalarında, bitirici konularında düzenli bir istikrarlı bir katkı veremeyen bir oyuncu olması onu biraz problemli yapıyor ama e, bence Göztepe içerisinde sezon içinde parlayacak oyunculardan birisi olacak. Bu Olaitan'ın rotasyonuna geçtiğimiz sezonu Sivasspor'da takım e, tamamlayan Efkan Bekiroğlu geldi. Efkan da e, biraz daha Stoilov oyunundan kopmuş bir oyuncu. Yani biraz daha fiziksel temaslarda sıkıntı yaşayan bir oyuncu ama topu yönetebilen, pası yönetebilen, rakip yarı sahada Göztepe'nin hücum organizasyonuna katılabilecek bir oyuncu. Bu daha çok Göztepe'nin kilitlenen maçlarında veya skora geride olduğu, topun daha çok ayağında kaldığı anlarda Efkan'a ihtiyacı olup o pas yönlendirmelerine ihtiyacı olacaktır. Onun da o anlamda bir katkısı olacaktır.
Forvet hattında Romulo'nun ayrılmasını bekliyoruz. Romulo'nun ayrılması sonrası oraya ilk hamle Janderson yapıldı. Janderson Romulo'dan daha farklı bir profil. Romulo daha bağlantılara gelen on numara özellik forvet olsa da Janderson daha rakip üçüncü bölgede mobil olarak gezen bir oyuncu. Daha çok hava toplarının karşılayıcı bir oyuncusu. Biraz öngörülemez bir oyuncu. Zor pozisyonlardan gol çıkarabildiği gibi basit pozisyonlarda hatalar da yapabilmesi onun e, özelliği diyelim artık ama Stoilov'un oyununa uygun bir parça o da. Yanında Juan'ın oynamasını bekliyoruz. Yine geçen seneden bir sakatlık olmazsa performansını daha üste taşıyabilecektir. Rotasyonda şu an için Emerson ve Sabra ikilisi var. Emerson hazırlık kamplarını yine bence çok iyi geçiremedi. Biraz daha agresiflik, iştah konusunda eksikleri var. Sabra yeni transfer. Sabra geldi. O da on dokuz yaşında ve uzun vadeli düşünebilen bir oyuncu. O daha Juan'ın muadili gibi daha çok topla giden, rakip savunma arkası koşular yapabilen bir oyuncu ama hazırlık kamplarında onun biraz daha ben e, iyi olarak gördüm Emerson'a göre. Daha ikili oyunlara müsait olduğunu gördüm. E, bu noktada biraz Sports Republic'ten şöyle bir beklenti var. Juan, Emerson veya Sabra'dan birisini kiralık gönderip ilk on bir seviyesinde bir forvet transfer etme beklentisi var ki Janderson, Juan ve bu yeni transferle birlikte o bölgenin üç ideal oyuncuyla devam etmesi, bir tanesinin de rotasyon olarak görülmesi isteniyor. Bu noktada bir gelişme olabilir. Benim beklentim de böyle biraz daha hat aralarında doğru oynayabilen Romulo profiline yakın bir oyuncu beklentim hala var. Bu da Sports Republic açısından da yapılabilir bir hedef. Transfer beklentileri ve yeni transferleri bu şekilde değerlendirdik. Ben Göztepe'nin hazırlık maçlarına biraz değineyim. Hazırlık maçlarında biraz Slovenya kampında kadro tam hazır değildi. Çerni, Olaitan, Efkan, Ruan gibi oyuncular yoktu ve çok dar rotasyonda maçları oynadı. Bazı oyuncular çok yük bindi ve devam eden maçlarda bu oyuncular fiziksel olarak geriye de gitti. Hani bu noktada çok değerlendirmek istemiyorum takımı. Sadece savunma anlayışında iki noktaya dikkat çekmek istiyorum ben Göztepe'de. Birincisi Göztepe'nin e, ön alan baskısında rakip uzun top attığında, stoper attığında henüz agresiflikte o topu sektirmeme konusunda çok iyi olmadığını gördüm. Bu biraz daha ritim meselesi. Sezon içerisinde ritim kazanacaktı stoper hattı burası ama lige girişte biraz bu sıkıntı yaratabilir. Bir de yine Heliton özelinde bahsettiğim göz, rakip pas yaparken Göztepe beşe beş merkezde eşleşiyor demiştim ya. O alana bazen rakibin kanatları, forvet oyuncuları bağlantı olmak için giriyor. Göztepe stoperleri burada rakibi baskı yaparak o merkezdeki e, rakibi takip edebilmeli. Orada onlara pas opsiyonu verememeli. Çünkü beşe beş eşleşmelerde rakip oraya boş durumda bir oyuncusunu dahil edip pas yaptırırsa rakip orada o bağlantıyı buluyor ve devamında çizgiyi oynuyor ve çizgide Göztepe oyuncularına karşı ikiye bir üstünlük sağlıyor. Çünkü Göztepe kanadı bir oyuncuyla savunurken rakip hem bek hem kanat oyuncusuyla geliyor. Bazen de orta sahasını yaklaştırıyor ve orada Göztepe'ye ciddi üstünlük kurabiliyor. Bu da Göztepe açısından savunmada bir zafiyet yaratıyor. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Hücum verimliliği anlamında son Manisa maçı biraz daha gollü geçmiş. altı sıfırlık bir skor var. Yeni transferlerden de Janderson, Olaitan gibi oyunculardan da goller gelmiş. O da sevindirici ama Manisa şu an çok ölçü bir seviyede değildir Göztepe'ye.
E, hücum anlamında yine uzun topu vurma ve düşen toplarla hücum etme anlayışı devam etti Göztepe'de. Sezon içerisinde de bunu göreceğiz. Artık Janderson Juan, Olaitan üçlüsü, çizgiden e, Çerni, Arda Okan veya Ruan gibi oyuncuların katılımıyla geçen seneye göre daha hücumda tempolu bir Göztepe bekliyorum ben. Daha ileriye gitmiş bir Göztepe biliyorum. Şu an için benim için kuşkulu tek taraf stoper hattındaki agresiflik. Bu konuyu nasıl taş-, e, tamamlayacaklarını merak ediyorum. Ama Göztepe sezona e, en azından eldeki şartlar imkanında en hazır takım, giren takımlardan birisi. Eğer sakatlık sorunu olmaz, yine geç, e, bu az önce bahsettiğimiz hamleler de tamamlanırsa, e, transferler de tamamlanırsa, yani sol stoper, forvet, kale gibi, hatta kimisine göre Deniz'in ayrılıp yerine daha iyi bir orta saha olması ve Miroşin'in rotasyona geçmesi gibi beklenti var. Bu gibi hamleler olabilirse ben Avrupa yarışında geçtiğimiz sezona göre daha iddialı bir Göztepe geliyorum, görüyorum. Şu anki takım bana yine Avrupa yarışı mücadelesi verecek izlenim veriyor. Yine en azından ilk sekiz içerisinde olabilecek takım izlenimi veriyor. Ama takım yükseltici parçalar geldikçe Göztepe yine e, ligde en dikkat edilen, en korkulan takımlardan birisi olacaktır. Artık performansını sezon içerisinde beraber izlemeye, e, maçlarını analiz etmeye çalışacağız. Bu içeriklerimiz diğer takımlar içinde Samsun, Kocaeli, Konya, Gaziantep gibi takımlar içerisinde de devam edecek. Ee, kanalımızı beğenirseniz, paylaşırsanız, yorumlar yaparsanız, e, başka kişilerin önüne videolarımızın düşmesini sağlarsanız çok teşekkür ederiz. Ee, sezon içerisinde sık sık karşınızda olmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka yayında görüşmek üzere.